Sayın Bakanlarım, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun değerli başkanı ve değerli üyeleri, sivil toplum kuruluşlarımızın ve uluslararası kuruluşlarımızın sayın başkanları ve kıymetli temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çalışma hayatında yer alan tüm paydaşların geleneksel buluşma noktası haline gelmiş olan ortak paylaşım formunda başta zatı devletlerimiz olmak üzere ülkemizin kalkınmasına, ekonomisine ve gelişim sürecine liderlik eden, katkı sağlayan tüm paydaşları bir arada görmekten ve sizlerle bir arada olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ortak paylaşım formunda bu yıl çok özel bir temayla Cumhuriyetin 100. Yılında Çalışma Hayatı başlığıyla bir aradayız. Bugün bu forumda ülkemizin bir asırlık tecrübesini, birikimini ve başarılarını konuşacağız. İnşallah hem geçmiş yılların muhasebesini yapacağımız hem de gelecek yılların hedefleri üzerine istişare edeceğimiz verimli bir toplantı gerçekleştireceğimize inanıyorum. Ülkemizde 60 yılı aşkın bir süredir işverenlerimizi ve işletmelerimizi başarıyla temsil eden en köklü kuruluşlardan birisi olan Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, gerçekleştirdiği böyle bir platformla çalışma barışına çok önemli katkılar sunmaktadır. TİSK ailesini bu vesileyle de kutlamak isterim. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Bakanlığımız küresel, bölgesel ve yerel şartları değerlendirerek iş gücü piyasamızın dinamiklerine odaklanarak zatı devletlerinin ortaya koyduğu Türkiye Yüzyılı vizyonu ile daha güçlü, kapsayıcı ve sürdürülebilir bir sosyoekonomik gelişmeye katkı sunmaya yönelik politikaları hayata geçirmeye devam etmektedir. Her vatandaşımızın sosyal güvenlik şemsiyesi altında yer aldığı adil ve kapsayıcı bir Türkiye yüzyılının emeğin, yatırımın, üretimin, istihdamın, büyümenin, kalkınmanın ve refahın yüzyılı olması nihai amacımızdır. Bu doğrultuda bakanlık olarak temel hedeflerimiz kayıtlı istihdamı arttırmak, işsizlik oranımızı düşürmek, iş gücü piyasasındaki yapısal sorunları çözüme kavuşturmak ve geleceğin işleri ve meslekleri içinde iş gücümüzü hazırlamaktır. Bu hedeflere ulaşırken kadınlarımızın ve gençlerimizin iş gücü piyasasına güvenceli ve etkin katılımını teşvik edeceğiz. Mesleki teknik eğitim mezunlarımızın iş gücü piyasasında yer almalarını amaçlayan aktif iş gücü politikalarımızı güçlendireceğiz.
Nitelikli ara personel ihtiyacını karşılamak üzere işbaşı eğitim ve staj programları ile okul sektör işbirliklerini geliştireceğiz. İş gücümüzü yeşil ve dijital dönüşüm için hazırlayacağız. Bunun için meslek standartları ve yeterlilikleri dönüşüme yanıt verecek şekilde belirlemeyi de sürdüreceğiz. Geleceğin mesleklerine kucak açan savunma sanayi, yapay zeka, siber güvenlik, temiz ve sürdürülebilir bir enerji ile uzay teknolojileri gibi stratejik alanlarda istihdam edilmek üzere nitelikli iş gücünü yetiştireceğiz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı, ortak paylaşım formu çalışma hayatında üçlü saç ayağı olarak nitelendirdiğimiz sosyal diyalog mekanizmasını geliştiren, çalışan ve üreten Türkiye'nin kararlı yürüyüşüne destek veren ve tüm paydaşlarımızın kendine yer bulabildiği ismiyle müsemma ortak bir alanı temsil etmektedir. İşçisiyle, işvereniyle, yatırımcısıyla, üreticisiyle, sivil toplum ve kamu kuruluşlarımıza bir ve bütün olmak, bizi ulusal ve küresel hedeflerimize ulaştıracak en önemli motivasyon kaynağımız olacaktır. Gerek insan kaynağı, gerekse maddi kaynaklar bakımından hedefimiz, kendi yerli ve milli öz kaynaklarıyla dünyada söz ve güç sahibi bir ülke konumuna yükselmektir. Küresel ve bölgesel düzeyde yaşanan jeopolitik gerilimler ve ekonomik dalgalanmaların yanı sıra salgın hastalıkların, doğal afetlerin, su, gıda ve enerji krizlerinin yeni risk ve belirsizlikleri ortaya çıkardığı bir ortamda ülkemiz istihdamda ve iş gücüne katılımda görülen artış eğilimini sürdürmeyi başarmıştır. Bu kapsamda 2028 yılı sonuna kadar 5 milyon ilave istihdam sağlayarak işsizlik oranımızı %7,5'e düşürmeyi hedeflemekteyiz. İstihdam ve çalışma hayatında başta özel politika gerektiren gruplar olmak üzere toplumun tüm kesimlerine yeterli bir gelirle kayıtlı iş sağlığı ve güvenliğinin sağlandığı koşullarda iş koşullarının ve imkanlarının sunulması bizim için oldukça önemlidir. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, sizin liderliğinizle Türkiye yüzyılına girerken başta çalışma hayatı olmak üzere her alanda tarafların bilgi paylaşımına, diyaloğuna ve ortak karar alma mekanizmalarına katkı sağlayacak bu tür organizasyonların artmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle 2019 yılından bu yana çalışma hayatı adına önemli bir rol üstlenmiş olan bu organizasyonu düzenleyen TİSK Başkanı Sayın Özgür Burak Akkol'u ve yönetimini tebrik ediyor.
Foruma katılan Türk İş Genel Başkanı, Hak İş Genel Başkanı ve Memur Sen Genel Başkanı ile uluslararası kuruluşların temsilcilerine, işverenlerimize, işçilerimize ve ayrıca emeği geçen katkı sağlayan herkese şahsım ve bakanlığımız adına şükranlarımı sunuyorum. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, katılımınız ve bizlere olan desteğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arz ederim.
Efendim bizler de değerli konuşmaları için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan'a teşekkürlerimizi arz ediyoruz.